Eski saatleri seviyoruz galiba. Bizim doçent de bayılır bunlara.
Ay yok, e, babamın bu.
<laughs> İyi bari, ben de korkmuştum.
Niye?
Ya hayatımda iki tane antika ruhlu insan <laughs> istemem de o yüzden. Bakabilir miyim de?
Ah.
Fena kırılmış ha.
Evet ya.
Ya çok iyi bir usta var. Babamın yıllardan beri gittiği Rıza Usta. Ya ona götürürsek belki iyi bir fiyata halledebilir.
Aslında şey, şu an ödeyebilecek bir durumum yok.
O zaman şöyle yapıyoruz. Saati alıyoruz, Rıza Usta'ya gidiyoruz.
Ama Mert...
Bunun karşılığında da bu akşamki ders için ödeme falan yok.
Yok, yok kabul edemem bunu. Aa.
Vallahi ben kabul ederim çünkü bayağı kârlı çıkıyorum.
Ama çok mahcup olacağım böyle de sana.
Bence kabul et, yoksa iki tane dersinden olacaksın.
İyi tamam, gidelim.
Evet.
İlk hali gibi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık usta.
Kıymetli bir saat, ona iyi bakın.
Tamamdır, merak etmeyin.
Eline sağlık Rıza abi. Kolay gelsin.
Babana selam söyle.
Baş üstüne.
İyi günler.
İyi günler.
Mert. Rıza abi çok güzel yaptı ama çok tuttu. Yani bir iki ders değil, bütün sömestr çalışsak yine yetmez.
Oh ne güzel işte. Çifte kazanç. Ya galiba yine kazanan ben oldum.
Aa, bak ya.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhaba. Ders var desenize.
Baba, döktürmüşsün yine.
Hadi geçin içeri, keyfinize bakın.
Hocam, buyurun. İşte sınıfımız.
Başlayalım o zaman.
Buyurun hocam.
Tamam.